Duruyor değil mi? Bence çok hoş, bence çok hoş oldu. <laughs> Enes Bey'imizin ellerinden çıktı. Ee ben kaç gündür perde seçiyorum, siz şey seçiyorum. Siz ne yaptınız? Siz neler yaptınız? Dün bütün gün perde seçtim. Bütün perde, pardon. Dün bütün bir gün boyunca şey boya seçtik. Burada çok minik bir drop girdi. Çok ufak bir drop girdi. İyisiniz, hoşsunuz. İyi, iyi, iyi. Hoş olmanıza sevindim. Size yeni arka planımın tak, taslağını çizeyim mi bu arada? Yeni arka planın taslağını çizeceğim size. Bekleyin şimdi. Şimdi bak, duvar bu renk, tamam mı? Yeni duvarımız. Yeni duvarımız bu renk. Öncelikle bu rengi ufak ufak gözünüzü alıştırmaya başlayın. Deyin ki evet ya, Pelin'in yeni e, duvarı böyle olacak. Ben de buna alışacağım. Tamam. Yeni duvar rengimiz buna yakın bir şey. Burada logo. Şurada şöyle. Logoyu da ben kendi logomu. Tamam işte şurada P var, şurada Q var falan, anladın? Öyle bir şey var. Öyle bir şeyler var. Dedim ki ben buralara dedim siyah raflar ekleyeyim. Şuralara. Niye öyle düzgün çizmedin sen onu? Geri al. Nerede o? Dikdörtgen ha. Buralara dedim şöyle raflar ekleyeyim. Bak burada bir raf. Tamam mı? Burada bir raf. Böyle daha küçüğü bunun. Şurada daha da küçük bir raf. Şöyle. Şöyle bir şey. Aynısından buraya da diyorum ki ya kitaplık alayım şuraya ya şöyle bir kitaplık. Tamam mı? Siyah olacak bu arada. Siyah olacak bunlar. Ya diyorum buralar, burası kitaplık olsun ya da buraya da aynı şekilde raf düzeni kurayım. Sizce hangisi? Kitaplık mı raf mı buraya da? Bir taraf kesin raf. Raf. Raf neyse. <clears throat> Şekilli bir kitaplık al değil mi? Değil mi? Ben de öyle güzel bir tane şey buldum. Raf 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 raf. Tamam tamam. O zaman şöyle, o zaman şöyle yapıyoruz. Bu tarafa da aynı şekil böyle raf düzeni kuruyoruz. Tamam. Buraya da aynı şekil raf düzeni kuruyorum. Şöyle. Rafların üstünde de işte ne bileyim bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Bak şimdi bir raf diyorsunuz, bir kitaplık diyorsunuz. Ben diyorum ki acaba hangisini yapmak lazım? Raf ve kitaplık şeklinde iki tane anket açabilir miyiz rica etsem? Çok sevgili modlarım. Peki sizinle <laughs> beraber şimdi raf bakmadık mı? <laughs> Ben de koşma seçemiyorum. Vallahi seçemiyorum ya. Duvar rafı siyah. Allah çarpsın ki seçemiyorum ya. Abla taşınma. Ne yapayım oğlum, ev sallanıyor. Ev zangır zungur sallanıyor. Panik atak oldum evin içinde. Vallahi panik atak oldum ya. Ciddi söylüyorum. Sevgili modlarım, bir raf yazıyoruz, bir de anket yazıyoruz. Şey, bir de kitaplık yazıyoruz, tamam mı? Efendim Tulu Hankey dört yüz bit göndermiş. Dilara'ma selam, Queen'imizi izlemeye devam demiş. Selamlar olsun Dilara'ya. Selamlar olsun. Heh, yukarıdan işaretleyin. Lütfen oyunuza sahip çıkın. Oyunuza sahip çıkın. Sağ taraf. Sağ tarafta raf mı olsun yoksa şekilli şüküllü bir tane kitaplık mı alayım oraya?
Teşekkür, teşekkürler. Hatta aklımda kitaplığı da size göstereyim. Siyah kitaplık. Hı. Rım dım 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 rım dım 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 rım dım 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 rım dım dım dım. Nerede lan o? Bulamıyorum ben onu. Bulduk ki bir tane pelin yüz yetmiş beş liraya. Lan bunlar çok pahalı. Ben bir tane yüz yetmiş beşe buldum. Durun bekleyin, bulacağım onu. He şuydu galiba. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu. Böyle bir şey. Ama böyle bir şey düşünüyorum. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Okey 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 okey. Ağırlıklı kitaplık görüyorum. Ağırlıklı kitaplık görüyorum. Böyle bir şey düşünüyorum kitaplık olarak. Güzel mi? Güzel değil mi? Bence de hoş. Ve ben de beğendim açıkçası. İlk başta aslında beyaz düşünüyordum her şeyi arkaya. Ondan sonra dedim ki siyah yani çok daha güzel durur. Siyah dedim çok daha şık durur. O yüzden siyah seçimine gittim. Güzel mi? Ay tamam okey okey o zaman okey. Bir taraf raf, bir tarafta aha bu. Tamam böyle. O zaman şunları geri al, geri al, geri al. O zaman bunu geri buraya çiziyorum. Şöyle de bir kitaplık. Bu arada orada arka plan çok daha yakın. Ee, bayağı yakın hatta. Hatta bazen logoyu yüksek ihtimalle kafam kapatacak, sadece kitaplık ve raf <laughs> gözükecek. Böyle bu kadar geniş bir alan yok yani orada. Koltuk, koltuğu çok sonradan almayı düşünüyorum. Çünkü bir an önce şimdi haftaya ben en geç bu taşınma işlemini halletmek, bitirmek, tamamlamak istiyorum ki e, hakikaten gerçekten yoruldum yani. Beni üç gün dört gün bile yorduysa eğer, dört gün de değil yani beş gün oldu. beş gündür sırf evi hafiften toparlaması, etmesi, işte çöplerin atılması, oydu buydu bile bu kadar yorduysa hani üç beş bir şeye bakmak etmek, yani yüksek ihtimalle ben önümüzdeki hafta daha da yorulacağım. Bakalım en hızlı şekilde halletmeye çalışıyoruz işte. <clears throat> En kısa zamanda halledeceğiz işte. Efendim yüzde altmış dokuzda kitaplık kazandı. Ben o yüzden arkaya kitaplık koyuyorum. Ay bir ay taşınmak ne, deli misiniz siz? O benim bir ay sürse ben kendimi keserim. <laughs> Bir ay bir ay sürse taşınmam. Tahammül edemem ben. Benim işlerim hemen hallolacak. Benim işlerim hemen. Kütahya'da bir yerden bir başka yere gidiyorum. Gene Kütahya'dayım. Bir de lütfen şunun için dua eder misiniz? Ben en son gidip internetimi test ettiğimde buradakinden çok daha hızlı çalışıyordu. Çok daha iyi çalışıyordu. beş bin bitrate'te bir saat boyunca sıfır drop çalıştı. Hatta oradaki evde. Yani inşallah öyle olur. İnşallah öyle olur. Burada hayır hayır şey değil, kiraya çıkmıyorum. Para, paralı değil. Şey, Batuhan'ın ailesinin evi vardı burada. Sonra Batuhan'ın erkek kardeşi Fen Lisesi kazandı Eskişehir'de. Ee, o Fen Lisesi'ni kazanınca onlar da oradan taşındılar. O ev boş kaldı. Sonra bu depremli mepremli bilmem neydi bunlar olunca e, şey olunca birazcık sıkıntı oldu efendim. Özele bakar mısın? Bakarım Mehmet'im. Bakarım ablam. Ne oldu? Ne oldu?
Ne o be? Bu ne ki? Hemen bakıyorum. Arkadaşlar bir şerefsiz Discord'dan nickini değiştirerek ben gibi sizden kart bilgilerinizi istiyormuş. Lütfen kendini Turgut Uç olarak tanıtan kişilere itibar etmeyiniz. Zaten sizden kart bilgilerinizi isteyen kimseye itibar <laughs> etmeyiniz.